Türk savunma sanayi firmaları öyle bir boyuta geldi ki geçmişte böyle fuarlar olduğunda bizler e, o zaman genç askerler olarak gidip ancak e, yurt dışından gelen e, firmaların standlarını ziyaret edip onlardan bilgi alıyorduk. Şimdiki savunma sanayi fuarlarında ise başkaları gelip Türk firmalarını ziyaret ediyor. Yoğun olarak Türk ürünlerinin e, artık e, şeyi e, kullanılabilirliği, ortak kullanılabilirliği yaygınlaştığı için, İngilizce diyebilirsek reputasyonu yaygınlaştığı için artık Türk savunma sanayi ürünlerini üreten firmaların standları ziyaretçiler tarafından e, yoğun ilgi görüyor. E, bunu, bunu da burada belirtmek isterim. Türk savunma sanayimiz hakikaten e, geçmişte olduğu gibi değil. Türk savunma sanayisi lig atladı. İnşallah daha da ileri yerlere gidecek. E, her geçen sene daha iyiye gidiyoruz. Ya ben ilk kez e, doksan beş yılında İDEF fuarına e, gittiğimde e, orada yabancıların tankları, yabancıların helikopterleri, yabancıların telsizleri, sistemleri, radarları orada boy gösteriyordu. Ve biz de onları hayran hayran izliyorduk ve öncesinde de Jane's Defense dergileri vardı. Oralardan bakardık ancak biz bunlara şey yapardık. Ve e, bir, bir gün acaba bizim savunma sanayimiz de bu pozisyona gelecek mi diye de düşünmeden edemezdik. Ama gerçeği söylemek gerekirse de çok da fazla ümit var değildik. Ancak Türk savunma sanayisi özellikle vakıf, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı e, iştirakleri olan Aselsan'ın, Havelsan'ın, Roketsan'ın, e, TUSAŞ'ın, İşbir'in, Aspilsan'ın e, gayretleri ve onların lokomotif olarak öncülüğünde diğer e, savunma, özel sektör savunma sanayi kuruluşlarının da bunlara e, gelmesiyle, bunların yanına gelmesiyle, ancak daha da önemlisi dışarıdan alınma değil, Türk savunma sanayisinin içeriden desteklenmesi iradesinin ortaya konulmasıyla Türk savunma sanayi ekosistemi çok gelişti. Hatta ve hatta şunu söyleyebiliriz. Yani iki bin yedi yılında biz hava savunma sistemlerimize yönelik bir e, fizibilite etüdü yaptırmıştık. Genelkurmay karargahındaydım ben o zaman. Sadece ve sadece alçak irtifa namlulu sistemlerinin tam yapılabileceği, alçak irtifa e, füze sistemlerinin, hava savunma füze sistemlerinin e, yapılabileceği ama zor yapılabilir. Ortada, orta irtifada, yani Hisar A, O diye giden sistemler var ya, orada ortada zorlanılabileceği ama yüksek olan da, yani S dört yüzün, Patriot'un eşdeğeri olan sistemde ise mümkün değil, dışarıdan alınması gerektiği sonucu çıkmıştı. Ancak bugüne geldiğimizde alçak irtifa namlulu sistemlerin tamamı yapılıyor. Alçak irtifa hava savunma füze sistemleri envantere girdi. Orta irtifa hava savunma füze sistemi, ki bunlar füze önleme yeteneğine de sahip olan sistemlerdir. Bunlar envantere girmek üzere ve siper dediğimiz yüksek irtifa hava savunma sistemimiz de Testleri yapılıyor. Bu da kendi yeteneğimizle yapılabilecek duruma geldi. Bunlar Türk savunma sanayisinin nereden nereye geldiğini göstermesi açısından çok önemli parametrelerdir diye düşünüyorum.